Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, ARF BİO yenilenebilir enerjide talepler tüm hızıyla devam ediyor. İyi bir güne başladık ARF BİO. İlk gün çok iyi talepler vardı. Talep sayılarında tabii ki diğer halka arzlara oranla gözle görülür bir fazlalık var. Onu bir kere net bir şekilde hissediyoruz. Örnek veriyorum, bir Zer Gayrimenkul olsun, bir Pahol, bir Vakıf Factoring olsun. Bunlara oranla daha yüksek bir talep sayısı net bir şekilde görülüyor. Ama şöyle de bir şey var. Bu hissede 2 gün talep toplamadı. Yani dün yapıldı. Bir de bugün talep toplama saat 4'te son. Ve diğer halka arzlar gibi 3 gün sürmüyor bu. Bunun talep toplama süresi 2 gün olduğu için bakalım günün sonunda nasıl bir sayı çıkacak karşımıza. Şöyle baktığımızda sizlere şöyle kısaca bir hatırlatmak istiyoruz. ARF BİO yenilenebilir enerjinin halka arzı. Bugün son biliyorsunuz 26 ara saat 4'e kadar mutlaka taleplerinizi girmeniz gerekiyor. Halka arz kısmından bireysele eşit. Fiyatı 19,5 TL, toplam 47 milyon lot dağıtılacak. Bu lotlarda yarısı bireysele, yarısı da kurumsala. Katılım endeksine evet uygun. Burada faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için de önemli bir unsur bu. T1 ve T2'de kullanabilir. Evet, paranızın boşta olması gerekiyor ama paranız yoksa bile hatırlatmak için hatırlatmakta fayda görüyorum. Paranız olmadığı durumda eğer BIST 30 hisseniz varsa bunu teminat göstererek girebilirsiniz. Eğer fonunuz varsa bunu teminat göstererek, mevduatınız varsa bunları teminat göstererek girebilirsiniz ama örnek veriyorum kaç lot geldiyse, örnek veriyorum 100 lot geldi. 1950 lira. Bu 100 lot karşılığındaki parayı pazartesi günü öğleye kadar hesabınıza yatırmanız gerekiyor nakit olarak. Konsorsiyum lideri A1 Kapital, Burs Yatırım. Tabi bu çok önemli gerçekten. Bu iki tane kurumun olması burada bu hissede tavan serisini daha da arttıracaktır diye düşünüyorum ve altını kalın bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Halka arz büyüklüğü 916 milyon 500 bin liralık bir halka arz büyüklüğü var. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır denmiş. Bence gerek de yok zaten. Biliyorsunuz burada Ecogreen'de de bir fiyat istikrarı yoktu. Zaten böyle bir şeye de gerek kalmadı. Bu hissede de yani ben halka arz fiyatını bilmiyorum. Yanılmam umarım. Göreceğini çok düşünmüyorum. Halka arz geliri nerede kullanacak? Ham madde tedariki ve işletme ihtiyacının finansmanında %55'i kullanılacakmış. %15'i ise mikro alk yatırımın finansmanında kullanılacakmış. %30'u finansal ve cari borçların ödenmesinde kullanacak. Baktığımızda şöyle 300 bin kişi katılması durumunda 78 lot düşer. 1521 TL. 400 bin kişiye 59 lot düşer. 1150 TL. 450 bin kişiye 52 lot düşer. 1014 TL. 500 bin kişinin katılması durumunda ise 47 lot düşer.
916 TL. 550 bin kişinin katılması durumunda 43 lot düşer, 838 TL. 600 bin kişiye 39 lot düşer, 760 TL. 650 bin kişi 36 lot düşer, 702 TL. 700 bin kişi ise 34 lot düşer, 663 TL yapar. Burada bazı kurumlar yok. Örnek veriyorum, önemli olarak nitelendirdiğimiz Akbank yok. Burada Yapı Kredi yok. TEB yok. Bunlar önemli. Çünkü birçok yatırımcı bunlardan giriyor. Onu da belirtmek isterim ben sizlere. Peki baktığımızda bu halka arzda talep sayılarındaki durum nasıl? Şöyle bir onu göstermek istiyorum sizlere. Şimdi öğle sıralarında almış olduğumuz rakamlarda biz 180 bin sayısına ulaşmıştık zaten. Yani saat 1 ile 2 arasında aldık bu talep sayılarını ve 180 bin rakamına ulaştık. Mesela günün sonunda mesela Zera'ya bakalım. Zera'da birinci günün sonunda 60 bin rakamına ulaşmış. Yani 3 katı devam ediyor. Ve Zeray'da ikinci günde 130 bin rakamına ulaştık ve bu 180 bin ikinci günün sonundan da fazla bir rakam. Onu da söyleyeyim. Tamam. Zeray'da 3 gün. Yani hadi ilk 2 günü toplayalım. 130 bin. Burası 180 bin. Ve bunu saat 2'de aldık. Peki biz burada aldığımız kurumda şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Günün sonunda, birinci günün sonunda toplamda aldığımız rakam ise 250 bin. Yani biz ARF Biyo yenilenebilir enerjide ilk gün 250 bin kişi sayısına ulaştık. Burada da ikinci günde eğer 250 bin kişi olması durumunda 500 bin kişi, ben 1 milyon olursa şaşırmayın demiştim. Bakalım yarın çok daha fazla katılımın olacağını düşünüyorum. Bakalım tekrardan sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Bol.